Hakiki sevgi nasıl olur? Nasıl olur hakiki sevgi? Adama zarar verici olan bir yemişi istediği vakitte ay çok istiyor ben bunu vereyim demek sevgi değildir. Çünkü onu yiyince zarar bulacak biliyorsun. Onu yiyince hasta olacak biliyorsun. Onu onun önünden çekmektir asıl muhabbet, asıl sevgi. Evlad-ı iyalimizde, ailemizde de bu noktayı çok iyi gözetmemiz lazım. Sevmek demek değil ki her istediğini verelim. Ruhunu bozan her şeyi istesin o, biz de ona buyur diyelim. Allah'la yakınlığına engel olacak her şeyi bu kendi elimizle onun önüne koyalım. Bu demek değil ki çoğu insanlarımız maalesef böyle yapıyor. Allah'ın emrine itaat etmediğimiz noktalarda, itaat edilmeyecek noktalarda verilen izinlerin hep belası dönüp bizi bulur. Bulacak ve buluyor. Ne sıkıntı yaşıyorsak etrafımızda iyice böyle bir tefekkür derine indirin. İndirin, geriye doğru gelin, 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 gelin ha diyeceksiniz. Bak burada sünnete aykırı bir iş yaptım. Burada fetvaya aykırı bir iş yaptım. Bu yuvarlandı, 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 büyüdü, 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 geldi benim üstüme çöktü. Böyle. Yani bunun örnekleri çok anlatılabilir ama e, meclisi tabiri caizse germeye gerek yok yani. Telefon alıyor kızına, çocuğuna, hanımına. Telefonu veriyor eline. Ondan sonra internet alıyor. Alalım mı? Alalım istiyor. Tamam. Sonra Facebook açalım mı? Açalım. Instagram açalım mı? Açalım. Twitter açalım mı? Açalım. Orada sonra Twitter'da, Facebook'ta kadın olanlar için söylüyorum. Erkek arkadaş da eklesin mi? Eklesin canım. Orada da bir şeyler paylaşıyor. Sonra o ona bir şey yazmış. Ona da ona cevap yazsın mı? Böyle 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 yumak dönüyor, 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 dönüyor. Ondan sonra bakıyorsun ben ayrılmak istiyorum. Oluyor. O olduğu gibi adamın üzerine çöküyor. Bunun gibi bir sürü şeyler yani. Televizyon programlarını izle. Televizyon programlarının içerisinde ahlakı bozan, saçma sapan insanın içine fikirler salgılayan bir sürüsü var. Aç televizyonu, izin ver. Ses çıkartma. <laughs> Ondan sonra bakıyorsun saçma sapan fikirler. Nereden geliyor bu fikirler sana? Bu fikir kökeninde şeytandan çıkar da sana nasıl ulaştı onu merak ediyorum. Nasıl ulaştı? Tabii ki televizyona ulaştı. Oh, bunlara ses çıkartmazsak, bunlara engel olmazsak işte bu tabiri caizse o hani bir <laughs> böcek var ya, böcek kendi pisliğini topluyor. Büyütüyor, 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 koskoca oluyor, yuvarlıyor. Kendinden büyük, büyük olanı yuvarlıyor yani. Tabiri caizse o kötü kokulu böcekten bahsediyorum. Tabiri caizse bu şeytanın öğretileri nereden giriyorsa genel olarak sosyal medyadan ve televizyonlardan, onu biz ilk etapta karşı koymuyorsak eğer, aynı o böceğin pisliği çevirip çevirip büyüttüğü gibi büyüyor, büyüyor, büyüyor ama gidip başka bir yere çökmüyor yani. Gelip bizim üzerimize çöküyor. Ailemizi mahvediyor. Bizi mahvediyor yani.